Merhabalar, bugün e, parkur yürüyüşümüzün son etabındayız. Birkaç hatalar oldu. Mesela koordinatları e, bu bilgisayarın x'i dört yüz seksen veya dört yüz seksen konumlarına gitmediği görüldü. Biz şimdi bunu yirmi eksilttik, yani dört yüz altmış yaptık. Bakalım neler değişecek. İzleyelim, görelim. Bunun zaten iki yönlü gidişi var. A'ya basarsak bu yöne doğru gidiyor ve bizim görevimiz bu sevimli kuşu iki farklı etapta fotoğrafını çekeceğiz. Şimdi ilk şöyle çakart alıyoruz. Şimdi diğer e, ormandaki kuşu da çakat yapacağız. Evet, çakat. Ve böyle sırayla devam ediyor. Bu kuşu ben e, yeni bir süs olsun diye dedim. Güzel ama. Siz de beğendiyseniz yorumlarda okuyorum. Görüşürüz.